Merhaba, ben Bilgi Deresi'nden Celal. Bugün Python'da for döngüsüne bakacağız. Döngüler neye yarıyor? Bir işlem birden fazla kez yapılıyorsa onu arka arkaya tekrar ettirmemizi sağlıyor. Mesela sıfırdan ona kadar yazı yazdırma veya kullanıcıdan yirmi tane giriş alma gibi, yani örnekler çoğaltılabilir de gibi, yani yirmi kere kullanıcıdan giriş almak yerine for döngüsüyle bir defa alıyoruz ve o bizim adımıza o işlemi yirmi kez yaptırıyor. Şimdi biz bu döngünün Python'da nasıl kullanıldığına bir bakalım. İlk olarak for yazıyoruz ve ardından boşluk bırakıp bir değişken adı belirtiyoruz. Mesela i diyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Ondan sonra in, yani içerisinde diyoruz. Neyin içerisinde bu? Bir aralık olabilir. Aralık belirtebiliriz. Mesela sıfır ile on aralığında gibi. Veyahut da e, liste belirtebiliriz. Şu liste içerisinde dönsün. Bir string belirtebiliriz. Şu string içerisinde dönsün diye. Şimdi bunları sırayla ele alalım. Mesela diyelim ki bir aralığın içerisinde gitsin. Yani sıfır ile on aralığında gitsin. Onu range komutuyla belirtiyoruz. Matematiksel aralık belirtmek amacıyla. Diyoruz ki on. on deyince ne oluyor? Sıfırdan başlıyor. on tane sayıyor. Ta dokuza geliyor. dokuzuncuyu onuncu olarak kabul ettiği için hani sıfırda var ya. sıfır diyor. Yani şöyle çalışıyor. sıfır, bir, iki, üç diyor. Geliyor geliyor. dokuz diyor. on yapmıyor. Neden? Çünkü dokuza geldiğinde zaten on birim gelmiş oluyor. O yüzden oraya dikkat edelim. Biz onu da dahil etmek istiyorsak şurayı on bir yapmamız lazım. Ee, aynı şekil bir direkt aralığı elle de girebiliriz. Mesela bir ile virgül on aralığında, ama onu dahil etmeyeceği için on bir aralığında diyelim. Ondan sonra e, belirttikten sonra iki nokta koyuyoruz. Enter'lıyoruz. Bir tab tuşu kadar boşluk bırakıyor şurada. Ondan sonra da tekrar edeceği işlemi yazıyoruz. Hangi işlem bir ile on bir aralığında tekrar edecek? Print işlemi, ekrana yazı yazdıralım mesela. Neyi yazdıracağız? Döngünün kendisini, yani aralığın kendisini daha doğrusu. Peki o nerede hafızada tutuluyor? İ değişkeninde. Zaten değişkeni o amaçla ta-, e, tanımladık. Hemen i yazıyoruz ve C T R L S L kaydedip F beş kısa yoluyla çalıştırıyoruz. Bakın birden başladı, ona kadar gitti. Peki ben burayı on yapsaydım ne olacaktı? Hemen kaydedip çalıştıralım. Bakın dokuza kadar gitti. Peki direkt on yapsaydım ne olacaktı? Kaydedelim, çalıştıralım. Sıfırdan başladı, ona kadar, dokuza kadar gitti. Sebebi bakın burada totalde on tane farklı e, alt satıra geçip rakam yazdırdı bize. Şimdi range kısmını anladığımızı düşünüyorum. Yani ister böyle yapın. Yani on, on bir artık nasıl. İsterseniz bir aralık belirtin. O şekil yapın.
Farkı yok. İki türlü de çalıştırabilirsiniz. Şimdi bunun dışında ne var dedik? Listeler üzerinde. Listeyi önceden işlememiştik. Hemen bir listeyi anlatayım size kısaca. Küçük bir kısmını göstereceğim. İlk önce bir değişken tanımlıyoruz. Eşittir diyoruz. Köşeli parantez açıp kapatıyoruz. Yani dik parantez mi oluyor? Süslü değil. Hani bu köşeli parantez oluyor. Köşeli parantez açıp kapatıyoruz. Ve içerisine virgüllerle elemanları yazıyoruz. Mesela hemen yazalım. Biz e, isimleri yazalım. Ali diyelim. Virgül. Mehmet diyelim. Virgül. Mahmut diyelim. Şöyle üç elemanlı bir e, listemiz olsun. Her birinin arasına virgül koyup yazdık. Şimdi listeyi bilmiyorsanız buraya fazla takılmayın. Anlatmadık da biz önceden. Şimdi A değişkeni, yani şu range yerine artık A gelecek. Yani artık benim aralığım A değişkeninin değeri kadar oldu. üç tane oldu. Print i dediğimde ne oluyor? Bakalım bir. Bakın Ali, Mehmet, Mahmut. Neden? Çünkü A'nın içerisinde i kadar dedim ben şu anda programa. A'nın içerisinde i kadar. Peki ekrana yazdırırken i değil de değişkenin kendisini, yani A'yı yazdırsam ne olacak? Hemen orayı da bir test edelim. Bakın değişkeni yani direkt olduğu gibi getirip yazdırıyor. Biz böyle bir şey istemiyoruz. Genelde biz i ile bu işlemi yapıyoruz. Bakın tek tek hepsini yazdırmış olduk. Peki bir de dedim ki stringler üzerinde işlemler yapabiliyoruz. Yani mesela A değişkenimiz bu sefer ne olsun? Direkt bir şey olsun. Mesela bilgi deresi olsun. Kaydedip çalıştırdığımda bakın her birini alt alta yazdırıyor. E, ama A'yı yazdırırsam, yani değişkenin i değil de buraya A'yı ekrana yazdırırsam, değişkenin adını yazdırırsam, kaydedip çalıştırırsam bilgi deresini on kere yazdırmış oluyor. Yani daha doğrusu harf sayısı kadar yazdırmış oluyor. Bu da böyle bir mantıkla çalışıyor. Ee, ha diyeceksiniz ki ben bilgi deresini üç kere yazdırmak istesem, o zaman da hemen tekrar eski sistem olan range'e dönüyoruz. Yani ilk öğrendiğimiz sistem olan daha doğrusu. Ve diyoruz ki üç defa yazdır. Print A'yı çalıştıralım. Bakın üç kere yazdırdı. Bunun gibi böyle deneme yanılma yöntemiyle for döngüsünü deneyerek, yanılarak, e, yanlış yapmak zaten en güzel öğrenme yöntemidir programlamada. E, bu yanlışları kendiniz de yaparak bir şeyler elde edebilirsiniz, kazanımlar elde edebilirsiniz. Ben giriş düzeyini sizlere anlattım. Listeyi de önümüzdeki videolarda daha detaylı anlatmak istiyorum. Şimdi öyle üstün körü bir değindik. Liste içerisine eleman nasıl tanımlanıyor diye. Bu for döngümüz de bu şekildeydi. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.